Merhaba kıymetli arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra yeniden video e, ders anlatımlarıyla karşınızdayız. E, karşınızdayız <laughs> diyorum. E, çoğul konuşmaya alışmışım. Evet, daha önceden karşınızdayım. Düzelteyim. Ses tonumda bir takım sıkıntılar olabilir arkadaşlar. Diş tedavisi görüyorum. O yüzden biraz şişlik var. Çok e, hani düzgün sesim gelmezse beni affedin. İnşallah iyileşecek. Bu aralar onunla uğraşıyorum. Evet, bu videomuzu iki part şeklinde yapacağız. Birinci bölümde İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye ve Dünya e, videomuzda arkadaşlar neden bahsedeceğim sizlere? E, İkinci Dünya Savaşı e, ve Tür- Türkiye ve dünyayı nasıl etkilediğinden bahsedeceğiz ve ülkelerin çeşitli politikaları var e, bu yönde izledikleri, onlardan e, bahsedeceğiz arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Evet, başlayacağımız e, konunun şeysi işte ana başlığı ise şu arkadaşlar: savaş öncesinde bazı devletlerin oluşturduğu politikalar e, şeklinde ilerleyeceğiz. Evet, bunlardan ilki Japonya'nın politikaları arkadaşlar. Japonya'nın politikaları neler? Onlar üzerinde duracağız. E, Meiji Restorasyonu ile bin sekiz yüz altmış sekizde başlayıp yirminci yüzyılda yayılmacı bir politika izleyerek güçlenmeye başlayan Japonya, önce bin dokuz yüz otuz birde arkadaşlar Mançurya'yı işgal etmiştir. Sonra da Washington Deniz Silahsızlanması Konferansı ve Milletler Cemiyeti'nden ayrılmıştır. Ayrıca Avrupalıların Doğu Asya'dan uzaklaştırılmasını savunarak ortak refah alanı politikası dahilinde Asya Asyalılarındır sloganı ile hareket etmeye başlamıştır. Bu politikaları sonucunda Japonya Uzak Doğu'da ve Pasifik'te savaşın başlamasına sebep olmuştur kıymetli arkadaşlarım. Daha sonra arkadaşlar devam ediyoruz. İtalya'nın politikalarına. İtalya'nın ne gibi politikaları oldu? Bunlara değineceğiz. Evet. Arkadaşlar İtalya bizim deniz Mare Nostrum politikasıyla öne çıkan ve bin dokuz yüz yirmi ikide iktidara gelen faşist lider Mussolini Akdeniz'de yayılmacı bir siyaset uygulamıştır. Bu siyaset doğrultusunda arkadaşlar Yugoslav'dan Flum, Yunanistan'dan Korfu adasını almıştır. Sonrasında ise bin dokuz yüz otuz beşte Habeşistan'a, bin dokuz yüz otuz dokuzda Arnavutluk'u işgal hareketinde bulunması İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına etken sebep olmuştur kıymetli arkadaşlarım. Evet, bu şekilde ilk bölümü bitirdik. Daha sonra diğer e, ülkelerin politikalarıyla devam edeceğiz. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalıma abone olmayı ve yine arkadaşlar Esraca Tarihi Instagram hesabımızda takip etmeyi lütfen unutmayın. Ee, daha iyi videolar çekebilmemiz için abone olmanız ve bizi takip etmeniz çok önemli.
E, gerçekten e, bu videoları siz hani birkaç dakika zaman ayırıp izliyorsunuz ama bunları hazırlamak, tek tek e, bir yere getirmek, montajını yapmak falan bayağı uzun zaman alıyor arkadaşlar. E, o yüzden hani emeğe saygı gösterip yardımcı olursanız daha güzel videolarla karşınızda olma imkanı da bana sağlamış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum şu an e, izlediğiniz için. Evet, ikinci videoyla da devam edeceğiz. Bu ilk videoydu arkadaşlar. En kısa zamanda daha güzel videolarla inşallah sağlama kavuştuktan sonra karşınızda olmayı diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.